Ahmet Bey, geçtiğimiz yıllarda altın bandında yaptığınız tavsiyeler tuttu. Herkes tavsiyelerinize uyarak hareket etti. Peki iki bin yirmi altı yılında tavsiyeleriniz nelerdir?
Şimdi biliyorsunuz arkadaşlar iki bin yirmi iki, iki bin yirmi üç, iki bin yirmi dört asıl dünyadaki en büyük beklenen kriz Rusya krizi. Şimdi Putin'i diyorlar ki yorumlara okuyoruz. Putin gibi bir adamın, devlet adamının gidip de dünyada Trump'la aynı arabaya bineceğine hiçbirimiz inanmıyoruz. Çünkü dünyada Putin bir asker adamı, askeriyede yetişmiş bir diplomat. Bu adam gibi bir insanın burada yetişmediğini gördüğümüze göre bu bir oyundu. Bu oyun sonunda halkın elindeki altına yine çökme politikaları ve altına çökecekler. Yarın yeniden insanların da ufak tefek altınlarını yeniden toplayacaklar. Önümüzdeki iki bin yirmi altıdaki altın ons bandının üç bin yedi yüz doları bekliyoruz. Yani üç bin yedi yüz dolar en kötü altının, gram altının beklediğimiz rakam altı bin altı bin beş yüz. Yani buna hazırlıklı olun. Çeyrek on bir on iki bin lira. Bunlara hazırlıklı olun. Benim dediğim hepsi çıktı. Yıllardan beri söylüyorum, çıkıyor. dört bin iki yüz on dolar da olabilir altın. Altının önü çok açık. Ee, Büyük Orta Doğu Savaşı'na hazırlanıyorlar. Bunun için de yani, e, her an dikkatli olmalıyız. Türkiye Cumhuriyeti Devletimize sıkı sıkı bağlanmalıyız. Hükümetimizin, devletimizin yanında olmalıyız. Çünkü önümüzde büyük kriz var arkadaşlar. Biz buna dikkat edelim. Altın her şey geçebilir. Yani onun için elimizden geldiğince devletimize sahip çıkalım. Paramızı altında tutalım. Dolarda tutmayalım. Bu Yahudi lobisinin parasını değerlendirmeyin. Avrupa'nın parasını değerlendirmeyin. Kaybedersiniz. Ben size dedim ki altının gramı Kanal D'ye çıktığımda yetmiş üç bin dolar arkadaşlar. Bir kilo altınınız yetmiş üç bin dolar. Gidin bunu Amerika'da dahi yetmiş üç bin dolar alıyordunuz. Bugün yüz on bin dolar alıyorsun. yüz sekiz bin küsür dolar alıyorsun. Ne oluyor? Altına yatırım yapan dünyanın her yerinde para kazanır. Sadece Türkiye'deki insan para kazanmak istemiyor. Lübnan'daki insan da para kazanmak istiyor. Amerika'daki de para kazanmak istiyor. Kanada'daki. Bu adamın Kanada doları var. Ne yapacak? Nasıl para kazanacak? Dünyada para kazanan iyi bir borsada, iyi bir hisse senedine ya yatırım yapacak ya da altın alacak. Altın dünyanın her tarafında altın altındır. Önümüzdeki günlerde altını çok hızlı seyredecek. Bunu hep beraber e, izleyeceğiz. Herkes para kazanmak istiyorsa altın ve toprağa yatırım yapsınlar. Toprak da bugünlerde uygun. Güzel para kazanırlar. Onu da görüyorum ben. Ama altına yatırım yapan, inşaata yatırım yapan bugünlerde para kazanır. Kırşehir standartlarında daire fiyatlarını da ucuz görüyoruz şu anda araştırdığımızda. Para kazanmalar lazım. Ama e, Kırşehir'de farklı sorunlar var. Sizden onları da araştırmanızı istiyorum.